Öyle şahane bir tarifle geldim ki arkadaşlar. Asma ucu kuşkonmazı yemeği tarifi eskilerden kalan unutulmuş yemeklerimizden bir yemek. Osmanlı tarihinde çok yapılan yemeklerden bir yemek. Arkadaşlar şahane lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi asmanın uç böyle taze dallarını koparın. Böyle yapraklarıyla, uçlarıyla, üzümleriyle beraber koparabilirsiniz. Daha sonra yıkayın ve küçük küçük doğrayın. Ben dört tane kuru soğan kullandım. Ne kadar kuru soğan kullanırsanız o kadar güzel olur. Bir bağ da taze sarımsak yaprağı doğrayın. Uygun bir tencereye zeytinyağını alıp soğanları ekleyin, kavurun, salçasını ekleyin, kırmızı tatlı toz biberini ekleyip karıştırın. Daha sonra doğradığımız asma ucunu ve yapraklarını ekleyin, tuzunu ekleyin. Şöyle iki üç dakika karıştırın. Daha sonra doğradığımız bir bağ taze sarımsağı ve iki yemek kaşığı bulgurunu ekleyin, karıştırın, iki su bardağı suyunu ekleyin. Kaynadıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirin. yirmi beş otuz dakikanın ardından asma ucu yaprağı yemeğimiz hazır. Bir yirmi yirmi beş dakika dinlendirin, ılısın arkadaşlar. O arada yoğurdunu hazırlayın. Sarımsak, tuz ekleyip karıştırın. Servis tabağına yemeği alıp sarımsaklı yoğurdu üzerine dökün ve üzerine bolca kırmızı yaktığımız biberi yağı dökün. Servis yapabilirsiniz. Nefis lezzetli yemeğimiz hazır.